Sadece yeşil sahalardaki mücadelesiyle değil, akademik başarısıyla da bir marka Gençlerbirliği. Geçmişi Cumhuriyet kadar köklü olan Kırmızı Siyahlıların yedi futbolcusu üniversiteli oldu. Üstelik fakülteli futbolcuların ikisi A takım forması giyiyor.
İdari Bilimler Fakültesi'nde İngilizce Ekonomi yüzde elli burslu okuyacağım bu sene.
Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi.
Anadolu Üniversitesi Dış Ticaret Açık Öğretim bölümündeyim ben.
Hem içeride hem de deplasmanda kazandıkları başarılara bir yenisini daha eklediler. Sahadaki başarılarını akademik başarıyla taçlandırdılar.
Spor Yöneticiliği Ankara Üniversitesi. Ben Hacettepe Besyo kazandım.
Ankara'nın köklü kulübünün dokuz futbolcusundan yedisi üniversiteyi kazandı. Eralp Aydın artık hukuk fakültesi öğrencisi. Eren Taş'tan İngilizce ekonomi, Boran Tütüncü ise dış ticaret alanında eğitim görecek. Ahmet Enes Akkan, Efe Alp Uysal, Kaan Özkan ve Halil Eren Demir ise futbola yakın bir alan seçti. Dört sporcu spor bilimleri eğitimi görecek.
Cumhuriyet kadar köklü bir kulüp Gençlerbirliği futbolcu fabrikası olarak biliniyor. Yıllarca milli takıma çok sayıda oyuncu kazandırdılar. Yüzüncü yıllarındaysa sahadaki başarılarını akademik alana da taşıdılar.
Futbolculara karşı bir algı var, e, okumuyorlar diye, ama biz bu algıyı yıktık.
Hem antrenman hem futbol, yani bir yandan dersler, sınavlar. Yani zor bir dönem cidden ama isteyince oluyor ya.
Üzerlerindeki formaları görünce farklı bir mesleği yapacaklarına inanmak zor gibi. Ancak dört sene sonra bu tesislerden avukat, öğretmen ve spor yöneticileri çıkacak.
Sonuçta futbolda garanti bir şey değil. Ee, olmadı mı üniversiteden devam etmek için ama aynı zamanda futboldan da devam edersem bir yandan kendimi geliştirmek istiyorum okulda.
Gençler Birliği'nin kulüp yönetimi ve antrenörleri de futbolcuların eğitimlerinin devam etmesini destekliyor. Artık onlar antrenmanlara değil, antrenmanlar onlara ayak uyduracak.
E, sadece e, sporcu veya sadece futbolcu olmaları değil, biz onların gerçekten önce çok düzgün bir birey, düzgün bir insan olmaları yönünde hep eğitimlerimizi veriyoruz.
Çocuklarımızın antrenman periyodunu biz zaten okullarına göre ayarlıyoruz. Ee, günün belli saatlerinde okulda eğitimlerine devam ederken sonrasında tamamladıktan sonra da gelip antrenmanlarına devam edecekler.